Ay, şöyle azıcık ilerlemem lazım. Ben sanırım ormanda kayboldum ya. Bana kim yardım edecek? Ben kime adres soracağım? Acaba yanlış yoldan mı gidiyorum? Kesin kesin. Evet. Ay, sen de kimsin? Sen de kimsin?
Ben filim. Ben filim. Ayı kardeş orada.
Ya fil kardeş, ben yanlış yere gelmişim. Kayboldum sanırım. <laughs>
Senin evine götürürler hemen.
Gerçekten götürür müsün?
Evet.
Ama benim evim sanki çok uzakta.
Ya koşarım ben. Bularım evini senin.
Tamam o zaman ne yapacağız? Hadi fil kardeş, o zaman beni evime götür. Tık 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 tık.
Biraz koş. Bir şarkı söyle de dinleriz.
Tamam oldu ya fil kardeş.
Hadi.
Hemen söylüyorum. Hangi şarkıyı istersin?
Bir örümcek dışarı gitmiş, ıslanmış.
Tamam.
Biri. Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca biraz ıslandı. Sonra güneş çıktı, örümcek ısındı. Ve mini minnacık örümcek yine duvara tırmandı.
Başka şarkı söyle sen. Başka şarkı söyle.
Tamam fil kardeş.
Yumuşak, kulaklarım mavi, onları severim. Sen de sever misin?
Severim.
Artık yola devam etmeliyiz. Çok karardı hava.
Tamam.
Senin küçük araban var mı? Ben arabayla da gidebilirim. Oo, tam benlikmiş. Fil kardeş, her şey için teşekkür ederim. Allah'a emanet ol.
Tamam. Teşekkür ederim.